Herkese merhaba. Bugün sizler için Hindistan'ın gene sokak yemeklerinden biri olan puffs yemeğini denedik. Tam bir atıştırmalık, çay saatine yenilebilecek bir yemek. Tabii ki normalde başka malzemelerle yapılıyor ama biz Türklere uygun olması için milföy hamuru kullandık. Çok basit bir tarif. Mutlaka deneyin. Videonun tamamını izleyin. Yorumlarınızı bizlerle paylaşırsanız çok seviniriz. Puffs yapmak için malzemelerimize geçiyoruz. Ve biz Türkiye'de bunu yapmak için milföy kullandık. Daha önce yapmıştık ve milföyle gayet güzel oldu. O yüzden siz de milföy yapabilirsiniz. Şu an elimizde 8 tane milföy var. Bu 8 milföy için 4 tane haşlanmış yumurta var. Bunun haricinde 2 tane orta boy soğan veya 3 tane küçük soğan da olabilir. Gene bir büyük domates veya 2 tane küçük boy domates. Onun haricinde baharatlara geldiğimizde ise baharatlarda yarım çay kaşığı zerdeçal var. Bir tepeleme tatlı kaşığı kişniş, silme tatlı kaşığı tatlı toz biber, bir tepeleme çay kaşığı kimyon. Ve de bunun yanında asıl bizim malzememiz garam masala. Garam masala ise bir tatlı kaşığı gene. Yalnız evinde garam masala olmayanlar için hemen buraya geçiyoruz. Burada ise 3-4 parça çubuk tarçın var. Bir çay kaşığı kadar tane karabiber, 5-6 parça karanfil, kimyon, 3-4 parça kakule ve de yarım anason. Bunların hepsini robottan geçirip veya bu şekilde bir havanda ezip baharat tozu haline getirebilirsiniz. Bu aslında garam masala'nın Türkiye'de bulabileceğiniz malzemeleri. Hint yemeklerinde genelde ginger garlic paste diye bir şey kullanılıyor. Ginger garlic paste bu şekilde evde yaptığınızda bu renkte görünüyor. Bunu biz daha önce yapmıştık. Bunu yapmak için de bir iki parça şöyle küçük zencefil, 2-3 diş sarımsak ve böyle az bir parça yeşil biber var. Bunların hepsini gene havanda ezebilirsiniz veya robottan geçirirsiniz. Daha böyle pürüzsüz olur. Ginger garlic paste hazırlıyoruz. Şunlar bizim için şu an gerekli değil. Çünkü bizim elimizde garam masala da var, ginger garlic paste de var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi hemen yapılışına geçiyoruz. Öncelikle tavamıza biraz yağ ekliyoruz ve soğanımızı birazcık kavuracağız. Şimdi soğanımızı ekliyoruz. Yağımız da biraz ısındı. Biraz tuz ekliyoruz ki soğan daha hızlı pişsin. Soğanımızın çok iyi pişmesi lazım ki ancak o zaman daha güzel oluyor. Şimdi soğanımızı biraz çevirdik artık. Ginger garlic paste'i yani zencefil ve sarımsak ezmesini katıyoruz. Tabii içinde biber de var birazcık.
Soğanlar biraz böyle pembeleşmeye kadar kavurmaya devam ediyoruz. Bunlar yavaş yavaş hazır oluyor. Şimdi ocağın altını biraz kısıyoruz.
Then we're gonna add the first ingredient, that is zerdeçal.
Evet. Şimdi baharatların bir de ekleme sırası var Hint yemeği yaparken. Şimdi ilk olarak bir zerdeçalla başlıyoruz. Zerdeçal bu sapsarı rengi olan. Rengi aslında turuncu ama yemeğe sapsarı bir renk veriyor. Bunu şimdi aşağı yukarı bir dakika kadar kavurmaya devam ediyoruz. Normalde biz Türklerde biliyorsunuz yemek piştikten sonra da pişmeye yakın baharat katılıyor ama şimdi Hindistan mutfak kültüründe baharatların pişmesi gerektiğini düşünüyorlar güzelce. Yani daha yemeğin ilk safhalarında baharat katılıyor ve baharatları bu şekilde kavurmak gerekiyor. Eğer bu şekilde kavrulmazsa baharatların çiğ tadı kalıyormuş. Şimdi sıradaki baharatımız kişniş. Kişnişi ekliyoruz. Ve de kimyon ekliyoruz.
Okay, mix it.
Kişniş ve kimyonu beraber kavuruyoruz. Baharatları kavururken her zaman ocağın altının kısık olması gerekiyor. Yoksa baharatlar yanabilir. Sırada toz biberimiz var. Toz biberi ekliyoruz. Garam masalayı en son ekleyecekmişiz. Yemek piştiğine yakın artık. Domatesleri ekleyebiliriz. Domateslerin kabuğunu soymaya gerek yok. Direkt bu şekilde ekleyebiliriz.
Now you can higher the flame.
Şimdi domatesleri ekledikten sonra ocağın altını açıyoruz artık. Şimdi domatesi önce 2-3 dakika boyunca yüksek ateşte böyle kavuruyoruz. Sonrasında ocağın altını biraz orta ateşe alıyoruz ve kapalı bir şekilde 2-3 dakika domatesler ezilip pişene kadar bu şekilde beklemeye devam edecek. Şimdi 2-3 dakikada bir kontrol ediyoruz. Şu an baktık pişiyor artık. İçine azıcık su ekleyeceğiz.
Little bit, don't add to all the water, little bit. That's enough.
Şimdi biraz daha pişmesi lazım. Çünkü iyice artık bunun böyle ezme haline gelmesi gerekiyor.
Add it. Okay.
Kapağını kapatıp biraz daha pişmeye bırakıyoruz. Evet, şimdi iyice artık böyle ezilmiş bir vaziyete geldi bunlar. Artık tamamen piştiler. Şimdi yapacağımız şey, az önce biz tuzunu ekledik. Yeteri kadar tuz ekledik. Onu videoya çekmemiştik. Şimdi de böyle çok azıcık bir şeker ekliyoruz. Şöyle çok hafif. Artık garam masala'yı ekleyebiliriz. En son kalan baharatımız garam masalaydı biliyorsunuz. Bir iki dakika karıştırıyoruz. Sonra altını kapatacağız ve soğumasını bekleyeceğiz. Şimdi artık yapmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi masalamız bu şekilde. Buna masala deniyor. Onun haricinde yumurtalarımızı ikiye böldük. Bu şekilde kestik. Ve tabii ki milföylerimizi böyle hazırladık tepsinin içine. Ve milföylerin üzerine sürmek için bir tane yumurta sarısı çırptık. Ve aynı zamanda milföyleri kolayca kapatabilmek için kenarda da su hazırladık. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle buradan biraz masala alacağız. Bu şekilde içine sürüyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar yeter. Yani çok fazla yaymamıza gerek yok, yoksa kapanmayacak. Yumurtayı alıyoruz. Bu şekilde koyduktan sonra köşelerinden gelip birleştiriyoruz. Azıcık elimize su alalım. Ve açılmasın diye iyice yapıştırıyoruz. Hepsini bu şekilde hazırlayacağız. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Şimdi artan hafif bir masala kaldı. Onları şöyle şu boşluklara koyabiliriz. Ve az önce söylemeyi unuttuk aslında. Bunu yapmaya başlamadan önce fırını açıp ısıtmanız gerekiyor. 160 derecede ısıtabilirsiniz. Bizim fırınımız zaten açıktı. Şu an artık fırına gitmeye hazırlar. Bir de üzerlerine yumurta sarısı sürdüğüm takdirde artık her şeyimiz hazır. Puffslarımız 160 derece fırında 20 dakika boyunca pişti. Üstleri kızarana kadar pişirdik. Şimdi ben bunları tabağa alıyorum. Deneyen herkese afiyet olsun. Eğer denerseniz nasıl olduğunu, tadını yorumlarda yazarsanız çok seviniriz. Bizleri izlemeye devam edin. İnşallah çok daha fazla Hint mutfağından olsun, Türk mutfağından olsun yemek tarifi videoları paylaşacağız. İzleyen herkese teşekkürler.